Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz yeni Activa 125. Yeni Activa 125'te detaylı bir varyatör bakımı yapıyoruz. Detaylı varyatör bakımında neler yapılıyor bunu zaten hemen hemen öğrendik arkadaşlar. Motorumuz 17.000 kilometrede yetkili servis bakımlı, fakat yetkili serviste varyatörüne en ufak bir temizlik de yapılmamış, bakım da yapılmamış. Biz şimdi servislerin yapmadığı bakımı yapacağız. Daha önce zaten bu motorda yapmış olduğum bakımlar var. Bunu da tekrar göstereceğim. Evet, kayışın gezmiş olduğu yerleri görüyorsunuz, kauçuk izlerini. Bunlar temizlenecek. Burası temizlenecek. Ayrıyeten arkadaşlar bunların bagaları biliyorsunuz 20 küsür gram. Bunu 18,5 grama düşüreceğiz. Efendim. Efendim. Aleykümselam. Sağ olun canım. Evet. Getir bakalım abi sabahtan. Tamam. 9-10 gibi. Tamam. Evet arkadaşlar, keçeli fırfır zımparamızla temizliğini yapacağız. Evet, keçeli fırfır zımpara kazanan arkadaşları da arkadaşlar buradan okuyabildiğim kadar okuyayım. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Keçeli fırfır zımpara kazanan arkadaşlar. Şöyle buradan bakalım keçeli fırfır zımpara kazanan arkadaşlarımız arkadaşlar. En az 6 kişiye vereceğiz. Bu 6 kişiye ilk artıya girenleri. Şimdi birkaç arkadaşımız şey yapmıştı. Bunları dur buradan ben yazdım. Bize happy atanlardan. Evet, Yunus Emre Yıldız. Bak Yunus Emre Yıldız bak burada ne yapmış arkadaşlar? Bize happy attığını burada belli ediyor bak. Görüyor musunuz? Kaç tane happy atmış çocuk. Veya arkadaş bak burada hem bizi seyre happy. Yani happy atanlar happy. Videoyu happyleyin diyor ya. Happy hakkınızı bana kullananlar ileride farklı hediyelere sahip olacak. Şimdi ilk 5 kişiye şu keçeli fırfır zımparadan hediye ediyoruz. Bunlardan başta gelen şu an için gördüğüm Yunus Emre Yıldız'a göndereceğim bir tane. Beklesin yani, acele etmesin. Başka kim var?
Bakalım. Şimdilik. Evet bak. Bir kişimiz daha var. Emrah Bal. Emrah Bal bak burada o da resmi ekran kırık olduğu için gözükmüyor. Emrah Bal. Nereden? Sarıkışla Sivas'tan Emrah Bal. Ona da keçeli fırfır gönderiyoruz. Onun dışında başka kim var? Şimdi 2 etti. 6 kişi, 6 kişi falan var arkadaşlar. Diğerlerini de okuyacağım. Şimdi buradan bu kimmişti? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi diğerlerini de arkadaşlar yazdım bir kenar. Şimdi aramak istemiyorum. Yani şu an 6 kişiye şu keçeli fırfırdan göndereceğim arkadaşlar. Fırsatını bulduğumda kargoyla göndereceğim. Bu keçeli fırfır zımparayla arkadaşlar ne yapıyoruz? Ön varyatörümüzün kayışın gezmiş olduğu eski yerleri yok ediyoruz. Bu arada bize linkini at, biz de paramızı alalım diyenler var. Bunu ben özel yaptırıyorum arkadaşlar. Özel yaptırdığım için herhangi bir linki vesairesi yok bak. Herhangi bir linki vesairesi yok. Bana özel yapılıyor. Bunlardan evet şu şekilde geliyor. Buna şurasına aparat takıp şöyle bir aparat takıp şarjınıza takabiliyorsunuz. Bunu bıçak bileme makineniz varsa şuna takabiliyorsunuz şu şekilde. Bak bu şekilde de takabiliyorsunuz. Yani bunun herhangi bir linki minki yok arkadaşlar. Onun için ısrar etmeyin. Ya linki nedir, internetten nereden alırım bilemiyorum. Farklı firmalar belki satabilir ama biz böyle özel yaptırdığımız için herhangi bir markası linki yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da 5-6 kişiye hediyemizi göndereceğiz. Ha, sırf bundan kalmayacak. Bundan sonraki aşamalarda da farklı hediyelerim olacak arkadaşlar. Sırf özellikle bu işle uğraştığını ispat eden, kendi evinde, çevresinde yapıp detaylı bir varyatör bakımını yatay kısa çeken birisine de bir sonraki levelde Escape'in gresini hediye edeceğim arkadaşlar. Şu şekilde.
S-Kite'ın gresini hediye edeceğim. Bilginiz olsun. Onun akabinde Yamaha'sı olanlar varsa Yamaha'nın özel varyatör gresini hediye edeceğim. Yani bir sürü burada hediyelerim var. Honda'nın Japonya'dan göndermiş olduğu özel varyatör gresi, varyatör bilya gresi. Yani böyle gelen ürünleri sizlere aşama aşama hediye etmeyi düşünüyorum. Tabi bunlar zaman içerisinde olacak. Bunun dışında işte hani akmayan kokmayan şeyleri hediye edeceğiz arkadaşlar. PCX'i olanlara mesela bizim test ettiğimiz, başarılı gördüğümüz ön balata hediye edebilirim. Onun akabinde işte arka balata hediye edilebilir. Farklı bir şeyler hediye edilebilir. İleriye dönük mesela bir şeyler bir şeyler. Yani motorlarınıza işe yarayacak şeyler hediye edeceğim arkadaşlar. Şimdi oradan birisi de geçen yazmış, ustam tişörtünü ne zaman hediye edeceğim diyor. Bunlar da bize ne zaman küçük gelirse o zaman <laughs> hediye ederiz. <laughs> Öyle de bir durum var yani. Onun için de arkadaşlar tekrardan ilginize alakanıza sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi burada arkadaşlar amacımız neydi? Kayışın gezmiş olduğu yerleri şöyle yüzeysel bir gresle bak şu şekilde alıyoruz. Burada şu orta burcumuz, varyatör burcu burada rahat çalışacak arkadaşlar. Farklı bir şey yok. Rahat çalışacak. Buna da 18,5 gram yeni kasa, yani yeni kasa dediğim 2023-24 model PCX'in bagasını takıyoruz. Bagalarda da dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bak şu kodlar olacak. Az önce bir baga gördük. Sahte çıktı baga mesela. Şurasında kodu yok. Yanında mı hocam? İçeri mi koydum? Bir onu bir gösterelim. Yani bunlarda da bak yan sanayi parçalara dikkat edeceğiz. Mesela şu parça bak Honda amblemi var vesaire var. Sahte parça arkadaşlar. Dışı naylonu orijinal fakat içi sahte. İçinin sahte olduğunda şöyle göstereyim de Ruhi Ustam bizi uyandırmadın demeyin. Bak burada ne yapıyor? Dio'nun koca kodu var fakat aşağıda seri numarası yok vesaire yok. Bak buna bak, ona bak. Bu bir nevi sahte arkadaşlar. Onun için böyle bazen hani dışarıdan alıyorsunuz ya, bizde de orijinal var. Böyle şeyde Instagram'da falan çıkıyor bir iki tane işte malesi mulisi takıp şey yapanlar, işte bendeki fren balatası da orijinal diyen abudumun gazları. Öyle değil. Ambalajın orijinal ama için orijinal değil. Onun için orijinal parçayı Honda'nın kendi servisinden alabilirsin. Şu an için Honda Türkiye dışındaki almış olduğumuz parçaların %50'si orijinal, %50'si sahte arkadaşlar. Bu sahtekarlıkları ben çözebiliyorum ama siz çözersiniz çözemezsiniz bilemem. Şu an için piyasada çok sahte parçalar var. Honda amblemi içerisinde satılıyor. Fakat içi Honda ile alakası yok. Biz işte bizim farkımız nedir? Parçaya da uyanıyoruz. Bizi parçacılar da kandıramıyor arkadaşlar.
Nasıl sizi servisler kandırıyorsa ustaları da yedek parça satanlar kandırıyor. Diyor ki bende de orijinali var. Honda'dan almana gerek yok diyor. Atıyorum Honda'da 500 liraysa 200 liraya, 250 liraya malzeme veriyor. Sen de zannediyorsun ki o yarı yarıya karım oldu. Honda kazık atıyor bana diyorsun. Halbuki alakası yok. Aldığın parça direkt sahte. Onun için bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bunları da bir kere daha söyleyelim. Niye biz sürekli bu işle uğraştığımız için hangisi orijinal, hangisi sahte veya o parçayı biz de denemişizdir. Denediğimiz zaman randıman alamamışızdır. Alamayınca da o parçanın sahte olduğu ortaya çıkmıştır. Bu solüsyonlarda da aynı, yağlarda da aynı, sularda da aynı arkadaşlar. Onun için biz ne diyoruz? Biz tecrübe ettiğimiz şeyleri paylaşıyoruz. Bugün bir şey kullanıyoruz. O kullandığımız ürün ileride geri dönüşümde sıkıntı verirse ileride de diyoruz ki bu ürün sıkıntılı. Ama anlamayan arkadaşlar var. Anlamamak için gayret edenler var. Şimdi burada biz hiçbir zaman için tüketiciyi riske sokmuyoruz. Tüketicinin menfaatine iş yapıyoruz yani. Tüketiciye zarar ettirmemeye çalışıyoruz. Bu çok önemli. Onun için de arkadaşlar bizi izleyenler her zaman için doğru bilgiye sahip olur. Bugün bir şey aldık, iyi dedik. Tamam. Ama yarın o kötü çıktığı zaman onu da söylüyoruz. Ama insanlar buna inanmak istemiyor. Şimdi 2 sene önce bir şey test etmişsin, bırakmışsın. Aradan 2 sene geçmiş. Bizim 2500 tane videomuz var. 10 sene önceki videolarımız da var. Şimdi 10 sene önceki ürünle şimdiki bir olur mu? Olmaz. Niye? Her şeyin çivisi çıktı. Bak eldiveni elime taktım. Hemen daha dakika bir gol bir yırtıldı. Niye? Dandik. Şimdi bu eldivenin 250 liraya olanı var. Bunu ben almışım 150 liraya icabında ama ince. Bunun anahtar resimli farklısı var. Onu bile bozmuşlar yani. Düşün. Yani yağda yoğurtta da aynı arkadaşlar. Kimse de oradan çıkıp da bize işte zamanında şu yağı iyi diyordun, bu solüsyonu iyi diyordun. Şimdi ne oldu? Şu mu oldu, bu mu oldu? Kesinlikle arkadaşlar öyle bir şey yok. Şu an neyse onu söylüyoruz biz. Onun için kendiniz, kendi kendinize film çevirdiğiniz zaman çevirmiş olduğunuz filmlerden çıkacak sonuçlara da katlanacaksınız. Şimdi debriyaj balatasını topluyoruz arkadaşlar. Debriyaj balatamız bunlarda hani yarım gibi demiştik mesela ilk çıktığında ya işte kötülüyordun şimdi niye öyle diyorsun falan. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan nedir? Bunu adam niye yarım gibi yapmış? Biz araştırdık. Burayı niye yarım boş bırakmış? Tam tasın ortasına bassın diye bak izleri görüyorsunuz. Tası tam ortalıyor. Öbür türlü şurayı da doldurmuş olsa tası yamuk yumuk ortalayacak. Orada da balansa yol açacak. Yani burada aslında ne yapmış? Bir mühendislik hatasını balatayla düzeltmeye çalışmış. Yani buradaki bir mühendislik hatasını şurada balatayı yarım bırakarak düzeltmeye çalışmış. Öyle de bir durum var arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Biz izlemeye devam edin diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.